İyi günler arkadaşlar. Şimdi bahçemizin temizliğini yapacağız. Burada civcivlerimizi, ördeklerimizi, kazlarımızı beslemiştik. Otları her tarafı temizlememiz gerekiyor. Şu an yerde görüyorsunuz. Evet. Ördeklerimizi görüyorsunuz. Süpürgeleri, otların parçalarını süpüreceğiz. Evet, önce bir yavaşça ıslatalım, toz kalkmasın. Şimdiden videomu beğenip abone olursanız memnun olurum. Beni takip ederseniz takipte kalın. Memnun olacağım. Şimdiden yorumlarınızı bekliyorum. Evet çocuklar. Biz temizliğimizi yapalım. Evet. Önce buraları sulayalım.
Ay.
Şöyle. Çocuklar. Toz kalkmasın. Evet. Civcivlerimizi şöyle suladık. Evet. Bu sulama işlemi tamam. Ben şöyle geçeyim.
Ama <laughs> daha harika.
Evet. Şimdi buraları süpürüp güzelce temizliğimizi yapacağız. Buradan başlayalım. Değil mi çocuklar? Mama yiyorsunuz. Evet. Buraları temizleyelim. Önce atalım. Evet. Önce buradan başlayalım. Şöyle. Bayağı bir temiz bu. Şöyle bir şey alalım. Evet, şöyle kaba taslak bir temizleyelim. Bayağı batırmışız. Buraları bayağı batırmışız. <laughs> Evet, yavaş yavaş alalım. Evet. Çocuklar. Böyle. Bir yandan batırıyoruz. Gördüğünüz gibi ördeklerimiz, civcivlerimiz. Bir yandan temizleyeceğiz bu işte.
Bayağı bir batırmışız ama.
O kadar otlar var ki her yerde.
Evet. <laughs> Bahçe
Şu an güneşte kalan benim arkadaşlar.
Zaten akşam yapamayız bunu.
Yani akşama karanlık olunca olmuyor.
Böyle yavaş yavaş.
Şimdi yapmak daha iyi bence.
Evet çocuklar, ördeklerim.
Ana bak, tavuklar kendi yerinde yine. <laughs>
Evet, alalım oranı, şunu alalım. Böyle. Birazdan yayacak onlar zaten yine oraya. Şimdi şu kısmı da alalım. Şu sandalyemizi şu kısma çekelim. Evet arkadaşlar, yerimiz geniş olsa da bize dar geliyor. Bunu o tarafa alalım şöyle. Tamam. Biraz kapak taşlarını alalım ki hadi her gün batırıyoruz böyle. Şöyle. Evet çocuklar. Çöp bidonumuz da burada. Bunu buraya alıp şöyle alalım şunları. Evet çocuklar, evet. Siz batırmaya başladınız. Ben bir de küreğimizi alıp geleyim burada. Sen ördeklerimizi çekebilirsin orada. Ben küreği alayım.
Çok tatlılar. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, küreğimizi aldık. Ördeklerimizi onlar. Çocuklar dağıtmayın çocuklar. Oraya çekin.
Abo.
Evet, dağıtmayın bak. Onları toplayacağız. Evet.
Temizliyoruz babyler.
<laughs> Direkt saldırmışlar.
Yardım öyle edilmez ama. Bunlar da gübre olacak sonra. Şimdi çiğ kazlarımız geldi. Şimdi bu taraf tamam. Biraz şöyle gidelim. Böyle evet. Buradan alalım çöplerimizi. Hop.
Abo.
Git varsın. Evet, size yardım ediyoruz. Anladım. Çok güzel. Sağ olun beyler. Sayenizde biz kocaman tarlayı temizlesek bitireceğiz. Zor bitireceğiz. Alalım burada. Evet. Şimdi burası tamam. Bunları buradan alalım. Biraz şu kısmı yapalım. Ben şu hortumu alalım. Şöyle temizleyelim. Ay. Temizle temizle bitiyor. Zaten her seferinde burada ot verdiğimiz için her zaman aynısı olacak. Ama biraz temizleyelim ki daha sonra verdiklerimiz temiz temiz yesinler.
Ellemesin.
Otlarımız, bunları hop bir de koyalım öyle. Evet. Bunları biraz da alalım. Oh be, bayağı yoğurdu ya. Böyle geçelim. Bunları böyle Bunları da ateş yakarken ya da mangal yaparken değerlendiririz. Kayıyor burası. Çok iyi oldu ya. Bu şekilde yaptık. Bunu da şuraya bir yere dökelim. Şunları şöyle bırakalım. Böyle. Şuraya. Bakalım.
Şimdi dökelim onları.
Orada eşelenir onlar yine. Çocuklar. Evet İremciğim, teşekkür ederim baby. Biraz şu şey ben bakalım. Evet arkadaşlar. Bunlar Kurban Bayramı'nda çıkan civcivlerimiz. Kapısını açtık, içeri girip girip çıkıyorlar. Herhalde yakında buraya bir temizlik yapacağız. Daha sonra bunları daha bir geniş alana almamız gerekecek. Şimdi dışarı saldığımız için alan dar değil. Alt kat, üst kat. Yatarken bu üst katı kullanıyorlar. Alt katta da yiyip içiyorlar. Değil mi babyler? Bunlar bizim Kurban Bayramı şekerlerimiz. Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda doğmuşlardı. Evet, suluklarını dışarı koydum. Şu an dışarıda oldukları için. Çok temizlenecek yerimiz daha var. Evet. Bunlar da Ramazan Bayramı civcivleri. Ördeklerimiz. Daha önce burayı zaten yıkamıştım. Şöyle göstereyim. Ördek. 8 tane ördekle 5 tane tavuk civcivimiz var burada. Onlar da Ramazan Bayramı'nda çıkmıştı bunlar. Değil mi? Ali Bey'in yavruları. Değil mi çocuklar? Deminkiler de Kurban Bayramı'nda olanlar da Kızıl Elman yavrularıydı. Bunlar da Ali Bey'in. Uçan kızım, sen orada mısın? Evet, çok teşekkür. Evet, temizledik. Şu şekilde kasayı biraz açalım. Evet. Şöyle akşamları burada yaz olduğu için kalıyorlar. Evet, yemleri şöyle bıraktık. Evet arkadaşlar.
Sakallı gel buraya, kaçma sakallı. Hindi kuş ne haber? Ay işte bunlar da bizim. Bunlar da <laughs> Kurban Bayramı ördekleri. Evet, uçan kazı daha önce anlatmıştım. Onlar Ramazan Bayramı'nda doğdular. Gulu gulu gulu. Hindi Bilo. Evet Bilo'cum. Ne haber Bilo? He? Hindi Bilo'muz burada. Daha önceki ördeklerimiz burada. Ve o demin gösterdiğim ördekler de bu ördeklerimizin yavruları. Hindi Bilo. Gulu gulu değil çocuğum Bilo. Hadi gel. Bilo. Hindi Bilo. Selam vermiyor bize Hindi Bilo. Evet. Evet, Kazım'la Nazım. Sayın seyirciler. Nazım bu civcivimiz. Görüyorsunuz. Önde büyük olan. Kazım da arkada ve onun arkadaşı Pamuk. Evet Pamuk ne haber? Ve bizim <laughs> bir pamuk ördeğimiz, bir pamuk da tavşanımız var. Sıcaktan maalesef <laughs> zavallıcık yattı, serinledi. Ördeklerin ıslattığı yerde o da suyun kenarında yine serinliyor. Evet aynen bebeğim, Kazım benim. Kazım'ımsın sen, benim büyüdün maşallah annem ya. Seni salıyorum ama illaki kafese gireceğim diyorsun. Nazım da burada, evet. İrem'le oynuyor, evet.
Elmaz
Evet. He. Ne haber lan çekirdek? Bıcık bıcık. Evet evet. Hı. Onları da salmıyoruz şu an. Bunlar başka bir grup. Bizim burada hayvanlarımız hep grup grup geziyorlar. Maalesef civciv civcivle değil de ördekle, arkadaşı ördekle, kaz arkadaşı kaz yavrusuyla. O şekilde grup, her kümes ayrı bir grup oluyor saldığımızda. Birbirine karışmıyorlar. Büyükler tabii küçükleri dövüyor, ısırıyor, gagalıyor her zaman. Ve onlara da dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi de buradayız. Ben şu an biraz asma yaprağı koparacağım. Bizim bu sene fazla olmadı. Bol bol yeriz diyorum. Sulayamadık mı? Susuz mu oldu? Ne oldu bilmiyorum. Evet. Üzüm yemiyoruz ama.
Bir tane deneyeceğim.
Dene koruk daha ekşi değil mi?
Ama güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar. Burada da bahçemizden topladığımız organik mısırlarımızı kaynattık. Evet böyle organik organik. Daha doğrusu düzgün olan mısırları almayın. Bunlar GDO'lu diyorlar. Biz de gördüğünüz gibi GDO olmadığı için hepsi ayrı bir model. İşte bunları haşladık. Doğal köy ortamı ateşte. Şu şekilde ocak yaptık ve kaynattık. Birazdan bunu afiyetle çoluk çocuk hepimiz yiyeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle. Evet çocuklar, şimdi burada da bizim yaramazlarımız var. Ne haber hindi kuşlar? He? Yarısı burada. Evet. Videomu son verirken herkesin abone olmasını, beğeni yapmasını ve takipte kalmanızı rica ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.